The strings. Louder.
World Gaming'den merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir incelemeyle karşınızdayım. Bugün e, Logitech'in G üç yüz S e, adlı oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. E, onun dışında mouse'umuz dokuz tuşlu arkadaşlar. E, buradaki gördüğünüz e, normal mouse'da olmayan tuşlar e, başka bir şey atayabiliyorsunuz. Mesela kopyala yapıştır gibi. E, Counter'da da eğilme kalkma, eğilme kalkma diyorum, eğilme yürüme gibi falan şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Ee, yine Logitech Gaming Software'dan yapılıyor hepsi. Ee, kısa bir şeyini de göstereceğim e, bilgisayardan. Şu anda işte mouse böyle hem sağ hem sol için şey yapılabiliyor, kullanılabiliyor. Onun dışında mouse çok hafif. Gerçekten çok iyi böyle. Çok kolay gidiyor. Ee, mouse'un altı mavi renkte. Onun dışında mouse'un e, sekiz rengi var. E, onları göstermeyeceğim çünkü şey e, zaman kaybı. Neyse, e, sekiz rengi var mouse'un. Şöyle birkaçını göstereyim hemen. Sarı, yeşil, kırmızı. İşte onun dışında beyaz, sarı, e, pembe, kırmızı, siyah, e, lacivert, açık mavi, bir de şey e, açık yeşil renkleri mevcut. Onun dışında kutu içeriğinde sadece şu mouse var. İşte başka şu mousepad başka bir mouse'un şeyin yanında geliyor, biliyorsunuzdur umarım. Ee, işte mouse böyle kısaca, hemen kullanımına geçelim Gaming Software.
Evet arkadaşlar, e, yine Logitech Gaming Software'la çalışan, yani şey tuşları atacağınız program Logitech Gaming Software. E, hem otomatik oyun algılama, e, dahili bellek şeyi var, seçeneği. Dahili bellekten e, mouse'un D P I'ini ayarlayabiliyorsunuz. D P I maksimum kaçtı hatırlamıyorum ama bayağı var sanırsam. E, herhalde iki bin beş yüz, evet sanırsam. Maksimum iki bin beş yüz. E, iki bin beş yüze D P I'ye kadar şeyi var. Onun dışında e, burada işte gördüğünüz renkler var. Kullanımı yine aynı şekilde G yüz üç gibi atayabiliyorsunuz. Şuradaki tuşlara bakın, hepsi burada. Normal mouse'daki tuşları da atabiliyorsunuz. Sadece bunlar değil yani. Yanlış söylemiş olabilirim. Hemen şeye geçelim. Onun dışında mouse'un, e, şey otomatik oyun algılama seçeneğinde mesela bakın burada oyunlar var. E, burada oyunlarım eksik biraz da. Şimdi burada bu kadar oyun var da şimdi tekrar bir tarama yaptıralım hemen. Şimdi, e, LoL bulacak büyük ihtimalle. Bir de birkaç oyun bulursa herhalde. Evet bakın. Ya pardon, bunlar <laughs> aynı oyunlar. Ana niye bulmadı? Bir dakika. İşte, e, bulmayan oyunları sanırsam buradan seçebiliyorduk. Hemen bakalım. League of Legends. Evet. Buradan hemen seçebiliyoruz. Onun dışında H bir Z bir vardı bende. Bir dakika, ya da o olmayabilir. Need for Speed, e, ne vardı bende? Hot Pursuit vardı ama o burada yok. Başka hangi oyunum vardı? Euro Truck Simulator. Ona bakalım.
O da yok. Tamam. Şimdi League of Legends'ı ekleyelim buraya. Bakın, League of Legends burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e, mod anahtarı vardı ya. Mesela buna basınca renk değişiyor. Bakın, ben mouse'tan basıyorum şu an. Oraya tıklamıyorum. Böyle renkler değişiyor. Mavi renkte şuradaki komutlar geç, geçerli olmuş oluyor. E, beyaz renkte bu komutlar. Şey, lacivertte de bu oluyor. E, bu sadece League of Legends için. Bu da bilgisayarda normal kullanımımız için kopyala yapıştır yaptım. Ben onun dışında şu C T R L altı falan kullanmıyorum. Şuradan da D P I şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. E, ayarladığınız D P I'lerden. Şimdi mesela League of Legends'ta e, burada şey Q E W var mı? Onlara merak ettim. E, onlar gözükmüyor sanırım. Ha, bakın Q mesela, e, Q'yu şuraya atayabilirim ben. Atadım. Q ulti neresi olsun? Ulti neyle atayım? Evet, ulti olsun. Ulti zorlanmayayım. İşte onun dışında Q'yu buraya atayım. Sonra S. S ne hatırlamıyorum. LoL'de hiç kullanmadım. Sonra başka E. E atalım. Atayalım. Atalım ne ya? İşte e, böyle görmüş olduğunuz gibi. Mesela Counter Strike'da da benim A W P makrom var. E, direkt A W P'yi ateş edince Q Q yapmama gerek kalmıyor. Buna basınca otomatik çok hızlı bir şekilde Q Q yapıyor. Bunu da ön-, ileride videosunu çekebilirim. Sonra Bunny makrom var. O da, e, Bunny, yani oyun içinde yaptığım bir şey. Sonra C dört bombasını alma şeyim var. Şurada pistol makrom var. Pistol makeo yazmışım. Şurada autobuy var. Autobuy da yapabiliyorum ara ara. İşte mouse'un temel kullanımı böyle. Onun dışında, e, şey yapmak isterseniz burada şey vardı. Açılacak mı bilmiyorum. Açılır mısın? Yani şu, pardon, şu gördüğünüz şeyi. E, şurada bakın, e, en çok tıkladığım tuşlar falan filan yapabiliyorum. E, yani şimdi mesela kaydı başlatıyorum. Şu an mesela, e, sol tık yapıyorum. Full sol tık basıyorum. Şimdi biraz sağ tık basıyorum. Şimdi orta tık bastım. Bir de, e, G kaç bilmiyorum. G beşmiş. Hemen G beşe de basıyorum. Şimdi bakın kaydı durduracağım. Bastığım tuşların hepsi burada. En çok kırmızıya bas. Ay, kırmızı en çok bastığım tuş. Sonra işte, e, koyudan açık açığa doğru gidiyor böyle. En sonunda kırmızı. on sekiz kere kırmızıya basmışım. E, açık ma-, ay, pardon. Açık mavi, e, on kere basmışım şeye. İşte, e, şey sağ tık. Konuşamadım. Sonra lacivertlere de işte dokuz kere, sekiz kere falan basmışım. Böyle de güzel bir şey var. Mesela oyunda, e, hangi tuşa ne kadar bastığım falan diye merak ediyorsanız. İşte şunlar, şunları bilmiyorum, farklılık yok zaten sanırsam. Onun dışında işte D P I'leri, e, ayarlayabiliyorsunuz. Hemen oraya da gelelim.
Görmüş olduğunuz gibi dört tane, e, D P I şeyi var, hızı. Mesela bakın şu anda mouse böyle, sonra hızlanıyor. Sonra daha çok hızlanıyor. Sonra zaten dokununca uçuyor. İşte, e, benimki bin bu şu anki. Şu bin iki yüz elli. Ben genelde bin iki yüz elli kullanıyorum. Sonra bin beş yüz, bu da bin yedi yüz elli. Siz bunu böyle yukarı aşağı şey azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şu an tüm ayarlarını bozdum, nedenini bilmiyorum. Ben bin iki yüz elli kullanıyordum değil mi? Aynen. Şu da bin. Tamam. Ben işte bin iki yüz elli kullanıyorum genelde. Şu da şunun ne yaradığını hiç bilmiyorum ama o önemli değil bence. Onun dışında işte, e, mouse'unuzu bakın ben, e, mod anahtarından değiştirebiliyorum. Ben sarı kullanıyorum normalde. Sarı da işte bunlar genelde böyle oluyor. Evet arkadaşlar, e, mouse'un genel kullanımı böyle kısaca. E, ilerideki zamanlarda şeyde A W P makrosunu falan göstereceğim. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.